Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ve kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Henüz kitabımızın birinci bölümündeyiz. Bu bölümde Allah Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kadrini, kıymetini yüceltmesi ve onun değerinden bahsetmesi konusu üzerindeyiz. Bu bölümün 7. faslına geldik. 7. faslımızın adını okuyorum. El faslu sabi fîmâ ehberallahu teâlâ bihi fî kitâbihil aziz min azîmi kadrihi ve şerifi menziletihi alel enbiya ve huzveti rutbetihi. Şifa-i Şerif'in müellifi Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, bu bahsin adını şöyle koymuş. Allah Teala'nın yüce kitabında, Kur'an-ı Kerim'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yüce değerini ve diğer peygamberlere olan üstünlüğünü bildirmesi. Evet. Demek ki Allah Teala Resul-i Ekrem Efendimizin hem yüce değerini bildiriyor hem de onun diğer peygamberlere olan üstünlüğünü dile getiriyor. Müellifimiz bununla ilgili ayeti kerimeler nakledecek ve ulemanın görüşlerini bize verecek. Önce Ali İmran suresinin 81. ayeti kerimesini müellifimiz buraya alıyor. Ve diyor ki, Kâlallahu Teala, Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ve iz ehazallahu misâgan nebiyyîne lemâ âteytukum min kitabin ve hikmetin sümme câekum rasûlun musaddiqun limâ ma'akum letu'minunne bihi ve letensurunne. Kâle eagrartum ve ahaztum alâ zâlike isrî? Kâlû egrarna. Kâle feşhedû ve ene ma'akum mineşşâhidîn.
Hani Allah Teala peygamberlerden söz almıştı ve onlara şöyle demişti. Ruhlar aleminde, Elest bezminde, henüz Hazreti Adem yaratılmadan çok çok önce peygamberlerden söz alıyor ve onlara şöyle diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in ifadesi. Allah Teala anlatıyor bize. Buyuruyor ki peygamberlerin ruhlarına hitaben Allah Teala Hazretleri, ben size kitap ve hikmet verdikten sonra size verdiğim bu bilgileri tasdik eden, doğrulayan bir peygamber size geldiği vakit, ileride benim size öğrettiğim bilgileri tasdik eden, doğrulayan, ya evet yani bunlar Allah Teala tarafından gönderilmiştir diyen bir peygamber geldiğinde ona mutlaka inanacaksınız ve kendisine kesinlikle yardım edeceksiniz. Yani bir peygamber kendisinden sonra gelen bir peygamberin zamanına yetişirse, o peygamberin getirdiği esasların kendisine bildirilen esasları teyit ettiğini, desteklediğini gördüğünde o peygambere yardım edecek. Ümmetine diyecek ki bu Allah Teala tarafından gönderilmiş bir peygamberdir. Ben de ona yardım edeceğim, siz de yardım edeceksiniz diyecek. Böylece Allah Teala peygamberlerden söz alacak, aldı yani Elest bezminde. Sonra onlara şöyle sordu. Bu ahdi, bu sözleşmeyi kabul ediyor musunuz ey peygamber? Bir peygambere yetiştiğiniz takdirde yardım edeceksiniz ona ve ona inanacaksınız, onu destekleyeceksiniz. Tamam mı? Onlar da kabul ettik ya Rabbi demişler. Evet ya, söz veriyoruz. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu peygamberlere şöyle buyurdu. O halde şahit olun, şunu bilin ki ben de sizinle birlikte şahit olanlardan.
Demek ki Allah Teala Hazretleri bu ayeti kerimede beyan edildiğine göre her peygamber kendinden sonraki peygamberin zamanına yetişecek olursa ona yardım edecek, ümmetine de diyecek ki siz böyle bir peygambere yetişirseniz, bakınız dikkat buyurun, burası çok önemli. Ümmetine diyecek ki siz benden sonra gelecek bir peygambere yetişirseniz ona iman edin ve ona yardım edin. Böyle vasiyet edecek ümmetine. Aşağıda bu ayeti kerimeyi açıklamaya devam edeceğiz. Yalnız burada şu kadarını söyleyelim ki sevgili kardeşlerim. Allah Teala Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya yetişecek olursa, mesela yetişecek olursa şayet ona yardım edeceğine dair söz alıyor. Hazreti İsa'dan da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yardım edeceğine dair söz alıyor. Ve ümmetine Peygamber aleyhissalatu vesselama iman etmelerine dair nasihatte bulunacağına, söz alacağına dair efendim ondan söz alıyor. Onlar da ümmetlerine aynı şekilde söz veriyorlar. Yani onlardan söz alıyorlar daha doğrusu. Şu halde sevgili kardeşlerim, Hz. Musa demiştir ki, ey ümmetim, Yahudilere hitaben, benden sonra gelecek peygambere İsa'ya aleyhisselam iman edeceksiniz. Hz. İsa da ümmetine dedi ki, yani Hristiyanlara, benden sonra işte Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor ya, Ahmet adında bir peygamber gelecek, ona inanacaksınız ve ona yardım edeceksiniz. Tamam mı? Diye söz alıyor. Bunu nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Tamam. Şimdi alimlerimiz bu ayeti nasıl izah etmişler ona bakalım. Kâle Ebu'l Hasan el-Kabisi, Maliki fakihi Ebu'l Hasan el-Kabisi ki vefatı Hicri 403'tür. Yani Hicri 4. yüzyılda yaşamıştır. 5. yüzyılda vefat etmiş. Şöyle diyor. Bu zat hadiste, fıkıhta ve eğitim tarihinde eserleri olan bir alimdir. Şöyle diyor. İhtassallahu Teala Muhammeden sallallahu aleyhi ve selleme bifadlin lem yu'tihi gayrahu ebanehu bihi ve huve ma zekerehu fi hazihil ayet.
Allah Teala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hiçbir peygambere vermediği bir üstünlük vermiştir. Allah Teala Hazretleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hiçbir peygambere vermediği derecede bir üstünlük vermiştir. Ve onu bu ayette sözü edilen üstünlüklerle başka peygamberlerden ayırmıştır diyor. Peki başka alimler bu konuda ne diyorlar? Kâlel müfessirun. Diğer tefsir alimleri dediler ki: "Ehazallahul misâga bil vahyi felem yeb'as nebiyyen illa zekere lehu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve na'atehu ve ahaze aleyhi misâgahu in edrakehu le yu'minunne bihi le yu'minenne bihi." Müfessirler ne demişler? Okuduğumuz bu Ali İmran suresinin 81. ayeti kerimesini tefsir ederken şöyle demişler. Allah Teala vahiy yoluyla peygamberleriyle bir sözleşme yapmıştır. Allah Teala peygamberleriyle vahiy yoluyla bir sözleşme yapmıştır. Artık bu ruhlar aleminde değil, peygamber olarak gönderdikten sonra onlardan bir söz almış. Gönderdiği bütün peygamberlere Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatlarını bildirmiştir. Benim Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzü şöyle, gözü böyle, davranışları şöyle bir insandır, bir peygamberdir. Şayet onun zamanına yetişirseniz kendisine mutlaka iman edeceksiniz, tamam mı diye o peygamberlerden söz almıştır. Müfessirler böyle söylüyorlar. Bu ayeti kerimeyi izah ederken böyle söylüyor. Şimdi güzel kardeşlerim denebilir ki, diyebilirsiniz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem henüz ortada yokken, bir peygamber olarak gönderilmemişken onun hakkında böyle bir söz nasıl alınabilir? Olur mu yani böyle bir şey?
Nitekim diyor bazıları. O zaman size şu hadisi şerifi hatırlatmam gerekiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ashab-ı kiram sordular. Dediler ki ya Resulallah, senin peygamberliğin ne zaman kesinleşti? Sen ne zaman peygamber oldun ya Resulallah diye sordular. Allah'ın elçisi de şöyle buyurdu. Adem ruh ile ceset arasındayken ben peygamber idim. Evet. Sorabilirsiniz diyorum. Nitekim zamanımızda bazıları diyorlar ki, hatta hadis hocası geçinen bazı insanlar, bu sahih bir hadis değil. Böyle bir hadis yok daha doğrusu. Sahih değil, sahihi bırakın, uydurma bu hadis diyor. Bu hadis nerede var? Sünen-i Tirmizi'de var. Menakıb 1. babda. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde var. 5. cilt 59. sayfada. Hadisleri tenkit etmesiyle bilinen, onun için de tenkit edilen bir alim var. Elbani. Elbani Arnavut demek yani. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Çok eseri var. Dediğim gibi çok tenkit edilmiş. Yani sahih hadislere sen zayıf diyorsun diye tenkit edilmiş. Bu zat diyor ki bu hadis sahihtir. Şimdi o halde kardeşlerim, insanlar bilmeden konuşuyorlar. Hadis sahasında hoca bile olsa gerekli araştırmayı yapacak kudrette olmadığı için aklıyla konuşuyor bazılarının dediği gibi. Olur mu yahu? Peygamber aleyhissalatü vesselam daha ortada yokken Allah Teala onun hakkında diğer peygamberlerden nasıl söz alır? Olur mu böyle şey? Olmaz. Neye göre olmaz? Aklıma göre olmaz. Evet. Aklınla bin yaşa. Ne diyelim? Kardeş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin buyuruyor mu? Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor mu? Alemlere rahmet olarak gönderilmiş başka peygamber var mı? Mesela Peygamber Efendimizin dedesi Hazreti İbrahim için böyle bir şey var? Yok. Büyük peygamberlerden Hazreti Musa için böyle bir şey söylüyor mu Allah Teala? Söylemiyor. Kim için söylüyor? Resul-i Ekrem Efendimiz. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber için diğer peygamberlerden böyle söz alması Allah Teala'nın tuhaf bir şey, garip bir şey. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş.